Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz inşaat ve enerji işine girmeden önce ilk işimiz oto yıkamaydı. Oto yıkamadan sonra da halı yıkama yaptık. Bu gördüğünüz binanın her tuğlasında abim ve benim alın terimiz var. Dün akşam kız kardeşimin küçük kızı aradı, altı yaşında. Abim ona unicornlu halı almıştı. Çay dökmüşler. Telefonda dedi ki, dayı siz hep Çitosların tasosuyuz, halı yıkamanın pasosuyuz diyorsunuz ama bu halı size emanet edebilir miyim demişti. Düşündük, mantıklı. Abimle gördüğünüz gibi paranın alabileceği önce kendi halılarımızı getirdik. Angora Touch marka. Diğeri de İpek'in. Gördüğünüz gibi bu halımıza Adanalıyız dedik. Şalgam suyu yaptık. Gördüğünüz gibi lekeleri. Buna da henüz herhangi bir leke yok. Lekemizi kendimiz yapacağız. En beyaz yerine mi dökeyim? Gördüğünüz gibi çayımızı da döktük. Kuzenim bakalım halısından çıkartabilecek miyiz diye. Ama buna başlamadan önce ustalarım yanımda. Dış ses olarak onlar yapsın. Diyelim ki çay veya şalgam döküldü usta. Sen söyle, ne yapacaklar? Hemen ıslak bezle silsinler mi?
Öncelikle yapılması gereken Google'dan halıya çay döktüm veya şalgam döktüm ne yapmam gerekir değildir. Önemli olan halının iplik cinsinin önce fark edilmesidir.
Sarayım mı halıları yıkamaya geçmek için?
Bizim şu anda gösterdiğimiz halılar akrilik cins halılardır. Bunun bambu, makine halısı vesaire yün duruma göre yapılması gereken asla ıslak mendille silmek, çamaşır suyuyla silmek ya da bulaşık deterjanı parlatıcısı kullanmak kalıcı hasarlara yol açacaktır.
Silsin mi?
İleri yapılabilecek bir şey üzerine bir bardak su döküp halı yıkamacıya götürmek. Bu çeşit halılarda günümüz yani modern halılarında şahısın ev olarak yapabileceği pek bir şey yoktur. Mutlaka kalıcı hasar bırakacaktır halıda.
Evet, kendi çay döktüğümüz halımızı kıvırıp yıkama makinesine doğru götürelim. Gökhan ustamız son dönemin yetişen en iyi ustalarından. Haydi Gökhan Usta, ustalığını göster bakalım. Bu arada makinamız misyon makina. Gördüğünüz gibi kendi binamız sadece halı yıkama üzerine yaptık. Başka bir iş yaptırmıyoruz burada. Makina otomatik bilgisayarla on iki fırçası var. Arkada da meş tarama var. Kurutma makinalarımız var. Bakalım Gökhan Usta ne yapıyor? İşin inceliklerini de ondan kapalım ekstradan. Birazdan makine çalıştığında gürültü olabilir. Alıcının sesleriyle oynamayın.
Kullanılan tüm ürünler halı yıkama ürünü mü Gökhan Usta?
Evet. Burada klorumuz var. Burada leke çıkarıcı, leke sökücümüz var.
Evet, bakalım leke sökücüymüş. Başlayalım. Evet, kendi çay döktüğümüz çay lekemiz orada duruyor. Yanlış hatırlamıyorsam takımını dört bin liraya almıştık bu halının. Kendi halımız. Giderse kendi halımız ama çıkacağını umut ediyorum.
Klorumuzu döküyoruz.
Yumuşatıcı ve çözücü döktü ustamız. Fırçayla da gördüğünüz gibi kabasını alıyor. Oo, korkmayı gerektirecek bir şey yokmuş Gökhan Usta.
Evet, çıkacak.
Buradan gözlemlediğimiz kadarıyla. Ben de makinenin arkasını tutayım. Fırçalar otomatik halıyı tanıyor. Lekeli taraf ön tarafta, bir bakalım. Şalgamı da Gökhan Usta versin gelsin. Ne diyorsun usta? Çay lekesi çıktı mı sence?
Galiba.
Ustamın tekrar hatırlattığı gibi hafifçe halıyı ıslatın diyor, kesinlikle silmeyin diyor. Çaydan en ufak bir emare kalmamış. Gayet de güzel olmuş. Şalgamlı olana bir bakalım arkadaşlar biraz da. Bu arada kurutmayı da dışarıda yapmıyoruz biz. Bizde gördüğünüz gibi kurutma odamız var. İçine de bir bakalım neler varmış. Kurutma odası da değişik bir sistem. Gördüğünüz gibi nem alma makinesi var arkadaşlar. Halıların ıslaklığını bir anda vakumlayıp nem alma şeklinde kurutuyorlar. İlk göz ağrımız, çok emek verdik. O yüzden kıymeti bizde büyük. Evet, şu an şalgamlı yere geldik. Çözücü daha yıkamaya girmeden çoğunu şurada gördüğünüz gibi az bir leke kalmış daha yıkamaya geçmeden. Gayet güzel. Bu Türk arkadaşlar. Marketten alabilirsiniz. Bunu tek bence. Ustamız son ayarlarını yapıyor. Şalgam şeyini de verdi.
Şalgam dökülmüş. Halımız şu an gidiyor. Aynı işlemleri göstermeye gerek yok. Fırçalar halı geçtikçe dönmeye başlıyor arkadaşlar. Dakikada üç bin devirde sıkma makinesi halının yüzde doksan suyunu burada alıyorlar. Kalan yüzde onu da nem alma odasında. İki gün içinde halılar paketleme makinesine gelebiliyor. Bak mesela şurada da salça lekesi var. Parmağımın ucunda. Ustamız oraya koydu. Evet, daha halı yıkamaya girmeden gördüğünüz gibi demek ki şalgam da korkulacak bir leke değilmiş arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde herhangi bir halı yıkamacı uyguladığımız prosedürleri devam ettirirse sorunsuz oluyor. Gördüğünüz gibi şalgam suyundan en ufak emare kalmamış. Halımız çıkmış. Kendimizin çay döktüğü halı buydu arkadaşlar. Markasını arıyorum aynı olduğunu. Evet. Angora Touch. Güzel bir halı. Gördüğünüz gibi döktüğümüz çaydan en ufak bir eser kalmamış. Bu da paketleme makinesi arkadaşlar. Çok iyi düşünülmüş. Astım veya diğer mite'lara karşı hassasiyeti olanlar için dört bin beş yüz wattlık iki adet Garmak makineler. Dolar endeksli olduğu için fiyat söylemeye gerek yok. Her gün değişiyor. Gayet mantıklı. Daha sonra da doğada çözünen poşetlerimiz var arkadaşlar. Bunlara sarılıp müşterilere gidiyor. Bir bakalım, şimdi de şalgamdan çıkan halıyı bekliyorum arkadaşlar. Bu halı müşterinin olsaydı yıkamamız kaç lira oldu bu? altı metrekare değil mi bu halı?
Evet, kırk sekiz lira.
Metrekaremiz ne kadar?
Aktif halılarda sekiz lira metrekaresi.
sekiz liraymış arkadaşlar. Reklam yaptığımızdan değil ama bana gönderirseniz. <laughs> Evet, bakalım şalgam izinden en ufak bir iz kalmamış.
Haftaya tekrar dükkanımıza gelecek olursam Allah nasip ederse, pandemi var diye fazla gelemiyorum bu tarafa. Onda da hayvan lekeleri, idrar lekeleri, ten lekesi gibi nasıl çıkar onları uygulamalı gösterelim. Sonuçtan gayet ben memnun kaldım. Demek ki verdiğimiz emeğe, harcadığımız paraya değmiş. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Haftaya da farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere.